Önceki akşam yakın arkadaşı Fatma Toptaş'ın doğum gününü kutlamak için Yeniköy'de bir mekana giden Demet Özdemir, eşi Oğuzhan Koç hakkında samimi açıklamalarda bulundu. Özür dilerim Oğuzhan diyerek gerçekleri anlatan Özdemir'in ifadelerine Koç'un vereceği yanıt merak konusu oldu. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Ağustos ayında görkemli bir düğünle bir ömür boyu mutluluğa evet diyen Demet Özdemir ve Oğuzhan Koç, mutlu birliktelikleriyle magazin dünyasında parmakla gösterilen çiftler arasına girmeyi başardı. Oğuzhan Koç ile yuva kuran ve evliler kervanına katılan Demet Özdemir, konu yemek yapmaya gelince çok nadir yemek yapıyorum ama elimin lezzetli olduğunu düşünüyorum. Anneme bazen sipariş veriyoruz. Çünkü annelerin yaptığı yemek hiçbir yerdeki gibi olmuyor. Olmaz da şeklinde konuştu. Muhabirlerin Oğuzhan Bey hamarat mıdır sorusunu da yanıtsız bırakmayan Özdemir, böyle şeyler başlık yapılıyor. Ama açıkça söyleyeyim, özür dilerim aşkım. Oğuzhan mutfağa hiç girmeyi hiç sevmiyor arkadaşlar. Öyle bir niyeti yok yok hiç olmadı diyerek kahkaha attı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.